9-16 Mayıs Ölümsüzler Haftası vesilesiyle ölümsüz yoldaşlarımızın ailelerini, tutsak yoldaşları, devrimci savaş alanlarında, mevzilerde komünar devrimciliği yükselten yoldaşları ve işçi sınıfı emekçileri, ezilen halkları en devrimci duygularımızla selamlıyorum. Ölümsüzler Haftası 9-16 Mayıs Mehmet yoldaş - Ulaş Bayraktaroğlu şahsında ölümsüzleşen komünarların gelecek devrim ideallerini, sosyalizm ideallerini en kararlı şekilde sahiplendiklerinin ifadesidir. Mehmet yoldaş - Ulaş Bayraktaroğlu Türkiye Devrimci Hareketi içerisinde gelişmiş 90'lı yılların düzen içi sol anlayıştan kopuşu, devrimcilik iddiasını, enternasyonalizmi Kürdistan dağlarına taşıyarak oradan da Rojava devrim topraklarına taşıyan, sözüyle eyleminin bir olduğu, yaşamda duruşuyla, her hareketiyle biz DKP/BÖG savaşçılarına, yoldaşlara, halkımıza örnek bir devrimciydi. Bugün de onun adı, sözleri, anlattıkları yaşam felsefesi bizlere önderlik etmeye devam ediyor. Ölümsüzler bizler açısından yaşamın içinde, mücadele alanlarında, devrimci savaş alanlarında örnek alınacak yaşamlarıyla, duruşlarıyla bizlere rehber olan yoldaşlardır. Ölümsüzler Haftası 9-16 Mayıs Mehmet yoldaş şahsında bütün ölümsüzler yoldaşlarımızı anmak, sahiplenmek, onların mücadeleye, parti yaşamımıza kattıklarını tekrar hatırlamak ve bugün sınıf mücadelesinin, devrim sosyalizm mücadelesinin ihtiyaçları temelinde onların hatıralarını en doğru şekilde yaşamda örgütlemek açısından bizlere rehber olmuşlardır. Onlar ölümsüzlük sırrına ulaşmış, duruşlarıyla, yaşam içerisindeki mücadeleleriyle büyük değerler yaratmış ve bu değerleri bugünlere taşıyan ve ölümsüzleşen yoldaşlarımızdır. Bizler onların mücadele mirasını en güçlü şekilde sahiplenerek bugün devrim ve sosyalizm ideallerini yaşamda en güçlü şekilde örgütlemek sorumluluğuyla karşı karşıyayız. Partimiz DKP/BÖG kuruluşundan itibaren aslında düzen içi sol arayıştan bir kopuşu, devrimcilik iddiasını ileriye taşımayı, Türkiye ve Kürdistan Birleşik Devrimi'nin pratik mücadelesinde neferi olmayı, devrim ve sosyalizmi zafere taşımak için işçi sınıfını, emekçileri, gençleri, kadınları mücadeleye en güçlü şekilde katmayı hedefledi. Bugün de bu hedefimiz, bu kararlılığımız ilk günkü gibi devam etmektedir. Bizler Türkiye ve Kürdistan devriminin başarısı için devrimci savaş alanlarında, dağlarda, enternasyonalist görevlerimiz temelinde, savaş mevzilerinde, Türkiye zindanlarında, Kürdistan dağlarında, kentlerde, proletarya saflarında, mücadele alanlarında devrimciliği ısrarla ve kararlılıkla sürdürmeye devam ediyoruz. Devrimcilik iddiamızı en güçlü şekilde örgütlemek, partimizi, onu yaratan değerleri, işçi sınıfı, emekçiler, ezilenler saflarında en güçlü şekilde örgütlemek tarihsel görevimizdir. Bu temelde kararlıyız, inançlıyız. AKP-MHP faşizmini yenilgiye uğratmak, onun bütün saldırıları karşısında en kararlı şekilde DKP BÖK'ün ideallerini sahiplenmek, devrim sosyalizm idealleri için sonuna kadar mücadele etmek, yılmadan en kararlı şekilde faşizme karşı birleşik devrim bayrağını yükseltmek tarihsel sorumluluğumuzdur. Bu sorumluluğa uygun yaşadık, yaşamaya devam edeceğiz. Ölümsüzlerin idealleri bizlere güç vermektedir. Onların ideallerini en kararlı şekilde sahiplenmek bugün mücadele etmektir. Devrimci savaş alanlarında mücadeleyi yükseltmektir. İşçi sınıfı saflarında, kentin varoşlarında, yoksul mahallelerinde, üniversite kampüslerinde, her alanda birleşik devrim bayrağını ve partimizin bayrağını en güçlü şekilde yükseltmektir. Bu temel kararlılıkla mücadelemizi devam ettiriyoruz. Buradan tekrar ölümsüzlerimizin ailelerine, tutsak yoldaşlara ve bütün devrim sosyalizm idealleri için DKP BÖK bayrağını yükselten yoldaşlara en devrimci selamlarımı iletmek istiyorum. Bizlerin idealleri, mücadele kararlılığı, ölümsüzlerin bugün yaşayan birer mücadele ideali haline gelmiştir. Onların idealleri bizlerin de idealidir. En kararlı şekilde onların mücadeleleri sahipleniyoruz ve 9-16 Mayıs Ölümsüzler Haftası kapsamında faşizme karşı ve sömürü düzenine karşı mücadele bayrağını en güçlü şekilde yükseltiyoruz. Mehmet yoldaş Ulaş Bayraktaroğlu ölümsüzdür. Onun idealleri, onun partisi mücadele etmeye devam ediyor. Onun resmi, sözleri ve önderliği, komutanlığı bizlere yol göstermeye devam ediyor. Yaşasın partimiz DKP BÖK, yaşasın devrim sosyalizm, yaşasın komünal devrimcilik.